Mesut Barzani, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ile buluşmasını çok iyi bir görüşme olarak niteledi. O arada, eski Mardin Büyükşehir Belediyesi Başkanı Ahmet Türk, Rûdaw Mesut Barzani'nin Cumhurbaşkanı Erdoğan ile görüşmesinde tutuklu HDP eş genel başkanı Selahattin Demirtaş'ın serbest bırakılmasını istediğini söyledi. Rudaw İngilizce'ye göre, Mesut Barzani'nin bu sabah Ankara'da Rudaw'un sorusu üzerine Cumhurbaşkanı Erdoğan ile pazar günü İstanbul'da yaptığı görüşme için iyiydi. Çok iyi bir görüşme oldu. Tüm konuları görüştük dediğini aktardı. Öte yandan Rudaw İngilizce Mesut Barzani'nin bu sabah Ankara'da Ahmet Türk ile yaptığı görüşmede ağırlıklı olarak Kürtler ve Ankara arasındaki bozulmuş barış sürecinin ele alındığını belirtti. O arada toplantı öncesi Rudaw'a konuşan Ahmet Türk ise tutuklu HPD liderleri ve siyasilerinin serbest bırakılmasının taşıdığı öneme vurgu yaptı. Ahmet Türk, Rudaw'ın Selahattin Demirtaş'a ilişkin bir soru yanıtlarken de Barzani'nin Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ile görüşmesinde Demirtaş ve arkadaşlarının serbest bırakılmasını talep ettiğini söyledi. Rudaw İngilizce haberinde Barzani ve Irak Kürt Bölgesel Yönetimi'nin geçmişte Türkiye'deki barış sürecinin korunmasına yönelik girişimlerde etkin rolleri oynadıklarını da iddia etti. Ankara HDP eş Genel Başkanı Mithat Sancar, Cumhurbaşkanlığı seçiminde sahip olduğumuz belirleyici gücü demokratik sorumluluk ile çözüm için kullanacağız. Ülkeyi karanlığa mahkum olmaktan çıkaracağız, dedi. Halkların Demokratik Partisi, HDP, Batman'a, yoksulluğa, savaşa, tecride hayır mitingi düzenledi. 8 Mart Kadınlar Parkı'nda gerçekleşen mitinge HDP eş Genel Başkanı Mithat Sancar ve Demokratik Bölgeler Partisi, DBP eş Genel Başkanı Saliha Aydeniz katıldı. Binlerce kişinin katıldığı mitingde konuşan Sancar, HDP'yi operasyonlarla, kumpas davalarıyla, yargılamalarla, gözaltılarla bitireceklerini zannedenlere en güçlü cevabı bu meydanlardan veriyoruz, dedi. DBP'ye dönük gerçekleştirilen polis baskınlarını ve gözaltıları kınayan Sancar, demokratik siyasette bu baskıların amacı ve sebebi de bellidir. Sebep Kürt sorununda çözümsüzlük politikalarıdır, çözümsüzlüğün temeli de imha ve inkardır. Demokratik siyaseti bitirdiklerinde imha ve inkar siyasetini kalıcı hale getireceklerini sanıyorlar ama demokratik siyaset direniyor ve büyüyor, diye konuştu. Sancar, konuşmasına şu sözlerle devam etti. Fransa yönetimi saldırıları aydınlatmalıdır.
2 gün önce Paris'te bu nefret ve düşmanlık ikliminin bir sonucu olarak 3 insan katledildi, onları rahmetle anlıyorum. Ortada şüpheler ve soru işaretleri var. 10 yıl önce yaşananlar ortada. 3 kadının, Sakinelerin katledilmesinin aydınlatılmaması şüpheli soruları artırıyor. O nedenle Fransa yönetimi samimi ve kararlı bir şekilde bu cinayetleri aydınlatmalıdır. Çağrımız Fransa yönetimine budur. Arkasında ne var, hangi güçler var, nasıl gerçekleşti bu cinayetler, bir an önce aydınlatılsın. Siyasi partilere İmralı çağrısı. PKK lideri Abdullah Öcalan'dan 21 aydır haber alınamıyor. Biz de diyoruz ki tecrit kalkmalıdır. Bizler de başvurduk, görüşmek istiyoruz. Abdullah Öcalan ile İmralı'da HDP'nin eş genel başkanları olarak görüşmek istiyoruz. Avukatlarıyla görüşmek hakkıdır. Bu tecrit büyük hukuksuzluktur. Tecrit üzerinden, savaş politikaları üzerinden bu iktidar siyaseti ve seçim sürecini de dizayn etmek istiyor. O nedenle tecrit sadece bizim meselemiz olarak görülemez. Tecrit bu ülkenin tümünün meselesidir. Bu nedenle bütün siyasi partilere çağrı yapıyoruz. İktidarın savaş politikalarındaki ısrarına karşı ve siyaseti seçim sürecini yönlendirme ve dizayn etme girişimlerine karşı sizler de bir heyet oluşturarak İmralı'da görüşme talebinde bulunun. Kimse bundan çekinmesin. Gelecek dönemi bizler inşa edeceğiz. Meclise en güçlü şekilde gireceğiz. Cumhurbaşkanlığı seçiminde de sahip olduğumuz belirleyici gücü demokratik sorumluluk ile çözüm için kullanacağız. Ülkeyi karanlığa mahkum olmaktan çıkaracağız, dedi. HDP eş Genel Başkanı Mithat Sancar, partisinin haftalık meclis grup toplantısında konuştu. Güncel gelişmeleri değerlendiren Sancar, şunları söyledi. Kıymetli misafirler, basının değerli emekçileri, bizleri izleyen saygıdeğer halkımız, hepinizi sevgiyle saygıyla selamlıyorum. Grup toplantımıza hoş geldiniz. Yüzleşme ve adalet çağrısı mücadelemizi kararlılıkla sürdüreceğiz. Gündeme geçmeden önce iki tarihi günü, tarihteki iki kara sayfayı anarak başlamak istiyorum. Hayata Dönüş Operasyonu adı altında 30 mahpusun yaşamını yitirmesine neden olan 19 Aralık cezaevi katliamının 22. yıl dönümüydü.
Üzerinden neredeyse çeyrek asır geçti, sorumlular cezasız bırakıldı. Çünkü cezasızlık bir devlet politikası ve yönetim şekli olarak uygulanıyor. 19 Aralık katliamı da diğer katliamlar gibi kanayan açık bir yara olarak duruyor. Onarıcı bir adalet ve bir yüzleşme gerçekleşmeden bu yara kapanmaz. Tıpkı diğer bütün yaralar gibi. Bunun için öncelikli olarak hakikatlerin açığa çıkmasına ve gerçek bir yüzleşmeye ihtiyacımız var. Ortak geleceği demokratik temeller üzerinde kurabilmek için bunun hayati önemi bulunuyor. Bunun gibi sayısız kanayan yaranın temelini oluşturan ihlaller, kıyımlar, katliamlar açığa çıkarılmadan, gerçek bir yüzleşme olmadan ortak bir yaşamı barış ve demokrasi üzerine kurmanın mümkün olmadığını hatırlatalım. Bizlerin de yüzleşme ve adalet çağrısı mücadelemizi kararlılıkla sürdüreceğimizi bir kez daha vurgulayalım. Maraş katliamı kamuoyu vicdanında kanayan bir yara olmayı sürdürüyor. 19 Aralık bir başka karanlık tarihin yıl dönümü. Resmi olmayan kayıtlara göre yüzlerce Alevi canın katledildiği Maraş katliamının üzerinden tam 44 yıl geçti. Maraş katliamı, Alevi toplumu başta olmak üzere toplumsal hafızamızda ve kamuoyu vicdanında kanayan açık bir yara olmayı sürdürüyor. Çünkü bu konuda bir yüzleşme olmadı. Çünkü katillerden, bu katliamı organize edenlerden ve sorumlulardan hesap sorulmadı. Katliamı gerçekleştirenler ve planlayanlar karanlıkta tutuldu. Karanlıkları geleceğe taşıma planlarına asla izin vermeyeceğiz. Katliamda hayatını kaybedenlerin yakınlarından özür dilenmedi. Maraş'ta yüzleşilmediği için başka katliamlar da yaşandı. Çorum gibi, Sivas gibi, Gazi gibi. Bu karanlık döngü bugün de Alevi toplumuna karşı nefret, mezhepçi, ayrımcı temelde yönelimlerle devam ediyor. Tarihe kara leke olarak geçen bu katliamlarla yüzleşmeden hesaplaşma, adaleti tesis etme ve demokratik bir ülkeye ulaşma mümkün olmayacaktır. Bunu her seferinde hatırlatmamız gerekiyor, hatırlatacağız da. Sadece hatırlatmakla da yetinmeyeceğiz. Bu yönde mücadelemizi ve çalışmalarımızı kararlılıkla sürdüreceğiz. Bir hakikat ve adalet komisyonu oluşturmak bu kadar zor mu? Evet, bazıları için zor. Çünkü hakikat ortaya çıktığında bu karanlık döngünün gerçek failleri ve sebepleri de öğrenilecektir.
Bunun, bu yöntemleri bir iktidar tekniği olarak kullanmayı sürdüren çevrelere faturası elbette hafif olmayacaktır. O nedenle gelen her iktidar yüzleşmeden ve adalet talebinden fersah fersah kaçtı. Ama bizler ve demokrasi güçleri bu çalışmaları sürdürme borcu altındayız. Bu hem geçmişte yitirdiğimiz ve büyük acılar çeken canlara borcumuzdur, hem de demokratik geleceği arzulayan bütün insanlara karşı sorumluluğumuzdur. Asla vazgeçmeyeceğiz bu çabadan ve asla karanlıkları geleceğe taşıma planlarına izin vermeyeceğiz.